Ejderha SMP'nin yeni bölümünde gecenin öfkesi için yarışıyoruz. Zorlu ve eğlenceli yarışmalarda en fazla puanı toplayan bu güçlü ejderhanın sahibi olacak. Serinin hızlı gelmesini istiyorsan hemen şimdi like atmayı unutma. Yorumlarda çok fazla derecede Berk kasabasında olimpiyat yapmamızı istiyordunuz. Sizleri kırmadık arkadaşlar. Buz olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gecenin öfkesi için yarışacağız. Sırf bunun için haftalardır ekibimiz uğraşıyor arkadaşlar.
Biz alacağız.
İhtiyacım varmış gibi yarışayım ben de.
Biz alacağız.
Eğer geçen sezonu izlediyseniz oradaki tüm oyunların hepsini Yunis kardeşim sizler için gidip hazırladı. Arkadaşlar hile yapabilir. Lütfen videoyu dikkatli izleyin. Geçen videoyu o kadar dikkatli izlemişsiniz ki benim hile yaptığım yeri yakalamışsınız. Rezillik. Kesmeyi unutmuşum.
Ya.
Kendimden utanıyorum.
Ya.
Ya.
İlk oyunumuz blok koymacı olacak ama öncesinde ejderhalarımızı bir park etmemiz gerekiyor. Bu seriyi biz de sizin kadar seviyoruz arkadaşlar. Daha da fazla çekmek istiyoruz. İstiyoruz değil mi? İstiyoruz. Hepiniz seviyorsunuz.
Evet.
Evet.
İstiyor musunuz?
Ay.
Evet, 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 evet.
Aynen öyle.
Cancı Craft çekeceğim dediğim zaman hiçbirisi bu kadar kalabalık gelmez. Videoları izliyorsanız biliyorsunuz. Ejderha dediğim anda hepsi bir anda koşarak geliyorlar.
Ama Cancı gelmeme sebebimiz var.
O zaman kalp götürmesini istemiyorlar o da.
Ölürüz diye, evet.
<laughs> O zaman hazırsanız bu oyunumuz başlıyor. Oyundaki amacımız şu. En sona kalan kişi bu yarışın birincisi olur ve 3 puanın sahibi de olur. Eşyalarımız gelmeye başladı. Eşyaları güzel kullanın arkadaşlar. Bakın.
Burak abi git.
Evadım git kardeşim benim. Evadım ben sana geleceğim.
Burak abi git.
Aferin Sibay'ım.
Aha.
Oo!
Hayır.
Hayır yapma ya niye?
Hayır, hayır. A! Yunus gitti.
Ah, dostum sakin ol, buradayım.
Yunus aşağıda kendini tutturdu. Yunus, birisi Yunus'a bir şey atsın.
Aha.
Bak Yunus aşağıda
Bana kimse
Hayır.
saklanıyor. Ona dikkat edin.
Yok ki elimde malzeme yok.
Aha bu ne?
Burak'a git.
Emadım ben
Lan Emat git.
Aha.
Salih'e...
Emat git yanımdan.
Salih seni şey yapacak. Yollu ulan Salih.
Salih!
Salih akıllı olsana.
Ali yaşıyor, tamam.
A! Salih'e saldırıyor.
Nasıl Salih yaşıyor? Hayır.
Salih kurtuldu.
<laughs> Hayır kurtulmadı. Güle güle Salih gitti, geçmiş olsun.
Oh. Yunus orada mı?
Yunus orada.
Emat da olmasın Zebella. Emat da olmasın. Işığın öfkesine sahip.
Değil mi?
Evet, ışığın
Emat'ı
Sen ol.
öfkesine sahip.
eleyelim.
Emat
Allah! Allah!
İntikam alındı.
<laughs> İntikam alındı chat. Arkadaşlar ben size ne demiştim?
Pis adam seni.
Ben size ne demiştim?
Yunus koş.
Sibay'ım.
Yunus saklan.
Sibay o bloklar öyle mi konulur ya? Yapma bunu bize.
Ya, savunma hattı oluşturuyorum işte kendime, gelmesin diye.
Yunus.
Yunus dikkatli ol.
Ya sen niye Yunus'a?
Ya. Yayı attım.
Ok yayı olan. Aa. Yayı olan. Üstteki Şevval. Kız Yunus'a atsana.
Hayır.
Şevval.
Yapma yapma yapma.
A! Ben Yunus'u
Şevval.
Bro.
atmadım.
Ya Şevval.
Heh, Allah razı olsun. Aha Trident.
Yaşıyorum Zebella. Yaşıyorum ama düşmek üzereyim.
Aa! Sen var ya pislik bir insansın.
Aha. Smain'dir.
Ben ne alaka ya?
Simay'ın kazası ya bu oyunda. Aha! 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 Şeval'den beklenmedik hareket!
Aa!
Şeval Samet'i nasıl eyledi?
Ya!
Şevval delendi.
Şeval de mi?
Burak'a hedefimdesin.
Bu ne işe yarıyor?
Hedefinde miyim? Artin'im hedefinde miyim hala?
Sin Elitra'yla kafasına uç.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Bu arada Samet oyunu terk etti çünkü onu Şeval öldürdüğü için. Bunu kendine yediremedi kardeşi.
Sırtından vuruldum.
İsmail elindeki yumurtayı koy, direkt Artin'i alır. Koy koy.
Bana saldırır, bana saldırır.
Hiçbir şey almaz bu arada.
Hiçbir şey yapmaz. Aa, Simay! Simay dikkat et kardeşim. Oğlum şuradan birisi eşya atıyor.
Artincim. A! TNT atacak kafama.
<laughs> Simay! Dur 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 dur, bir şey olmadı.
Duramadı.
Olmadı.
Bir şey olmadı Simay'ım.
Burak abi uzak dur onlardan. Onlar şerefsiz.
<laughs>
Üstünü kapat. Üstünden herhangi bir şey atmasın.
Trident'i fırlat, trident'i fırlat.
Simay dikkat et.
TNT gelecek. Simay koş.
Aha.
Simay koş.
Nereye gideceğim?
Abo!
Kaç!
A!
Abo.
Ya hayır.
Bak sırf kendim ölme pahasına şunu koyuyorum, tamam mı? Alın size bela olsun.
<laughs>
Burak'a.
Allah belanı versin. Simay!
O aa yanmadı yanmadı.
Simay. Ya Simay ya.
A!
Az önceki oyunun kazananı Artin oldu. Ben Simay'ı hayatta sanıyordum. Simay gastı çıkararak kendi ölüm fermanını imzalamış. Haberim yok canım arkadaşım. Ama seni de tebrik ediyorum. 4 puanın sahibi Artin oldu. 3 puanı biz aldık arkadaşlar. 2 puan da Simay ve 1 puanda da Şevalcik var. Bu arkadaşlardan herkes kendine bir tane takım arkadaşı seçecek. İlk olarak Artin seçiyor birinci olduğu için. Artin.
Bir yakından bakmam gerekiyor ya.
Oğlum kurbanlık koyun seçmiyorsun. Git şuradan seç bir tane kendine. Kimi istiyorsun?
Ya bu çürük yumurta, bunu alamam. Ya bu da gerek yok da südüklü ya.
Emat seni iste.
Bu da olmaz. Yunus'um.
<laughs> Yunus da çok...
Utanıyorum.
Bak
Yunus'um.
<laughs>
arkasını dönmüş alma diye.
Allah'ım canımı al Allah'ım.
Geyirik şey... Artin anladığım kadarıyla Geyirik'le takım arkadaşı oluyor. Sizi tebrik ediyorum. Ben de arkadaşlar çok istemeyeceğinizi biliyorum ama evet Emad'ı almak <laughs> zorundayım. Simay sen kimi seçiyorsun?
Sağı mı seçsem, solu mu seçsem?
<laughs> Simay ya Salih ya Samet'i, iki tanesi.
Cips mi, dondurma mı?
Al gel. <chuckles>
Oo Emat. Samet'i seçti, ne diyorsun? <laughs> Bir yorum yapmak istemiyor kardeşim. Tamam. Berk Kasabası'nın yepyeni oyununa hepiniz hoş geldiniz sevgili Viking halkım. Bu oyun aşırı derecede zor. Kazanan 4 puanı takım arkadaşıyla birlikte alır. Gecenin öfkesine bir adım daha yaklaşır. Ama unutmayın.
Ya Burak sen bana şunu söyle. Gecenin öfkesine ne isim koyacaksın?
Söyle. Harbi ne isim koyacağım?
Ya işte seç.
Gölge koy.
Gece gölgenin rahatına bak koyacağım adına.
Aynen öyle.
O zaman 3, 2, 1 başla. Ölüm çukuru ilk oyunumuz arkadaşlar.
Maymun.
Ebat'ım sen bana
O hile var.
Gir Allah
göre.
Abi daha
aşkına gir şuradan.
Ya sus.
başlangıçta hileyle başladı Zebella.
Ya
Ya sus be.
Yukarıdan girdi.
niye?
Ama yine biz öndeyiz ya.
Arkadaşlar lütfen yazın yorumlara. Lütfen yazın.
Ya arkadaşlar yorumlara tabii ki de Zebella bu işin en iyisini bilir yazıyorsunuz.
Hah.
Başka bir şey yazmıyorsunuz. Çık Yunus çık.
Hadi
Hadi Yunus.
Hadi. Hadi Ebat'ım bu oyun bizde bebeğim.
Vur lan dayı.
İn.
Bir şey diyeceğim. Yarış öncesi yedirdin değil mi benim ejderhayı?
Ya yedirmedim ya vallahi hep şişkoluktan gitmiyor.
Ben sana dedim ki. Tamam tamam.
Ha
Ah!
Tozumuzda kaldılar.
Tamam tamam tamam.
Hadi Yunus.
Evet.
Dur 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 Simay dur.
Ejderhadan düştü.
Ah sağ olun sağ olun sağ olun sağ olun.
Allah.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Arkadaşlar burada.
Hadi hadi tozumuzda kaldılar.
Go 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 go.
Simay'ım gir, Simay'ım gir.
Allah.
Aa işte burası zor. Burası zor.
Geçtim geçtim. Ah!
Alev.
Burak çok dikkat. Allah yandım.
Yakma.
Dur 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 dur.
Lan.
Artin ölüyor ha.
Samet senin burada ne işin var?
İyiyiz iyiyiz.
Zebella'yı geç.
Evet evet.
Tamam çıkıyoruz.
Evet birinci miyiz?
Dön dön alttan gireceksin.
Hayır.
Dön alttan gireceksin.
Hayır tozumundasın Buğra.
Alttan giriyoruz. Alttan giriyoruz arkadaşlar.
Alttan
Alttan girdik zaten.
Alttan
Altta.
üstte, alttan üstte.
giriyorsunuz arkadaşlar. Hop.
Artin çık.
Nasıl onlar geçti Emat'ım?
Geçti adam.
Hile mi yaptılar? İyi bak.
Yo geçtiler.
Yok hızlıyız.
Zebella. Zebella bir transfer oldu. Ben size transfer edildim.
Hah çık.
<chuckles> Simay
Nasıl?
Artin ölüyorum Artin.
Oğlum!
kazanamayacakmış.
Hadi.
Simay nerede? Simay nerede?
Delik nerede?
Geç, geç.
Daha dur geçemiyorum. Bekleyin, sakin olun. Samet.
Simay'ım geri gel.
Artin burası sende.
Hadi Emat'ım dur.
Ha geç. Geç.
Hadi hadi. Aa, geçemedim.
Geç, geç, geç.
Geçemedim.
Geçtik.
Evet.
Dur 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 sakin ol. Simaylarla mı yarışıyoruz? Allah bizi kahretsin.
Artin ne yapıyorsun Artin?
Geç, geç.
Durum çok vahim Eva.
Vuramıyorum. Geç buradan da geç.
Uç.
Nerede diğeri? Kapı nerede?
Başka.
Altta, altta.
Kapıyı göremiyorum. Kapı.
Geç Simay geç.
Allah razı olsun.
Geç, geç çabuk geç. Parket oraya, parket oraya.
Park ediyorum.
Simay koş. Simay plakaya bas.
Bir Samet al.
Tamam.
Plakaya bas.
Al. Basıyorum
Aldın mı?
Atıyorum.
basıyorum basıyorum. Al bastım bastım.
Hadi.
Bir daha atıyorum.
Hayır hayır sen at sen at. Hayır Evat ne yapıyor?
Ya çaktırma at işte.
<laughs> Ya, at sen atman gerekiyor.
Vurdum Simay'ım.
Vurdun mu? Al. Koyun üstü.
Koş.
Koyun üstü.
Evet at.
Hayır.
Koş koş
Koş.
Evet.
koş Samet koş.
Evet şunu at.
Simay koş.
Kim o?
Evet şunu at. Ya at geçiyorsun. Ya Evat rahatsız mısın? Onlara niye atıyorsun?
Abi onlara köstek ol.
Alıyorum.
Ya sen at.
Hadi.
Hadi
Hayır al.
Hadi.
Yunus.
Al koydu.
Hadi.
Al koydu. Arkadakiler alamadı. Koş.
Gel, gel,
Evet
Hadi koş.
Koş.
4 puanla
gel.
Koş.
Ne
bizim almamız
Simay
olur gel.
lazım.
rafa gir. Simay rafa gir.
Koş.
Koş Yunus.
Geliyorlar geliyorlar. Samet koş Samet.
Geçebiliriz.
Maviye gel maviye maviye.
Evet koş. Koş.
Mavi mavi.
Koş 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 koş. Evet at pembeye at.
Hadi gel.
At. Gönder gönder gönder. Sen çevir ben karşıya geçeyim.
Ya yardım etsene hızlı yapalım.
Simay'ım indir.
Öyle oluyor mu?
Hadi Simay.
Evet evet sağ tık basılı tut, basılı tut.
Hadi. İndiriyorum indiriyorum indiriyorum.
Hadi. İnmedi, inmedi.
Evet açıldı mı kapı?
Açılmıyor kapı.
Evet neredesin?
Simay'ım açılmıyor hadi.
Abi çevir.
İndiriyorum.
Ya niye bana bıraktın?
Dayan dayan Samet dayan.
Terse mi çeviriyoruz?
Hayır sağ tık.
Ya
Simay'ım karşıya
Hadi Yunus kazanabiliriz.
niye sen oraya gidiyorsun?
mı değil mi? Açıldı. Açıldı.
Ya
Çeviriyorum.
Açıldı mı?
Gidiyorum Simay.
Koş koş.
Evat çevir!
Koş.
Ya vallahi çevirdim ya.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Yani teknik olarak bizim kapı açılmadan geçtiğim için biz puan alamıyoruz arkadaşlar. Birinci Samet ve Simay, ikinci Artin ve Yunus, üçüncü... Oğlum siz oyunun yarısında yoktunuz, çıkıp gittiniz. Bunlar üçüncü olmasın. Bunları saymıyorum.
Biz geriden geldik, geriden geldik.
Ya hayır be. Hayır.
Neyse üçüncü de bunlar oldu. Emat sayesinde biz dördüncü. Ya rezil bir insansın. Bırak şuraya çiçek atmayı ya. Sen nasıl bir insansın? Berk kasabasının yepyeni oyunu arkadaşlar. Sumo. Biliyorsunuz ki Vikinglerde sumo çok önemli bir oyundur. Bilmiyorsanız ben de bilmiyordum. Şu an salladım.
Atasporum.
Evet şu an bir atasporu yaptık.
Japonlarda değil miydi o?
Tamam ya, ha Japon'a Viking.
Sen nasıl zebellasın ya?
Yine son dörde kalan puan alacak. Ona göre yapmanız gerekeni biliyorsunuz. 3, 2, 1 dediğimde herkes birbirini lava atmaya çalışacak. Öldürerek kazanmak yok. Yani lava düşeceksiniz illaki. Anlaştık mı?
Tamam.
Evet.
Anlaştık.
Anlaştık.
Evet.
3, 2, 1, Arçin'e! Allah ne verdiyse. 7 puanı var. Arçin'e oynayın arkadaşlar.
Samet elendi.
Samet'i attın mı?
Samet nasıl elendi?
Elendim.
Attı.
Oha!
Hedef ben miyim arkadaşlar?
<laughs>
Hedef Artin'di arkadaşlar, Samet değil.
Evat'ım sinsilik yaparken tam Artin'e attım. Arkadaşlar Yunus zor lokma. Yunus'a oylayın.
Hayır hayır hayır. Simay Simay Simay.
Yunus'a oyna.
Simay gitti.
Simay zor.
Simay gitti.
Salih Yunus'a git Salih. Lan Salih beni araya almayın. Pislik Salih. Yunus oğlum Yunus.
Salih team.
Salih değil mi sen nasıl bir... Ya Salih! Evat'ım taktik ver. <laughs> Ya şey değil mi?
Salih tam bir dönek. Abi taktik yok. Poponu daya bir yere. <laughs>
<laughs> Hayır şey değil mi? İki oyundur Evat'ı hep ben eliyorum eleme oyunlarında.
Evet evet.
Sonra Evat'ım yardım et. Güle güle.
Salih sana team demiştim dostum.
<laughs> Ya 100 yılın sahtekarlığını yaptım.
Ben vurmadım sana.
Güzel ataktı, güzel atak.
Az önceki oyunun kazananı ben oldum. 4 puanımız daha oldu. Toplamda 9 puanım var. İkinci Salih oldu. Üçüncü Yunus oldu. Dördüncü de Simay oldu arkadaşlar. O zaman hazırsanız sıradaki oyunumuz Vikingler için çok önemli. Koyun kaçırmaca. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i izlediyseniz biliyorsunuz ki oradaki turnuvalarda da koyun kaçırmaca oynuyorlardı. O zaman hazır olduğumuzda herkes arkasındaki oltalarını alsın arkadaşlar.
Hazırız.
Dur lan dur Samet'i.
Biz aldık bile.
Oh <laughs> Evet.
Lan oltam nerede?
Evet. <laughs> Evet ben de dur. Evet seni çekiyor. Arkadaşlar lan. Hanginiz yaptı?
Burak.
Sen mi yaptın? Doğruyu söyle.
Burak alan 10 puan. <chuckles>
Hayır.
<laughs> Yanlışlıkla.
Burak 10 puan.
Hazırsak 3, 2, 1 başlayabilir oyunumuz. Woohoo! Oha koyun öldü. Evat'ım çek. Evat çek.
<chuckles>
Çektim ama aynısını tutup çekelim bak bak. Benim tuttuğuma gel.
Evat taktiği verme dur. Dur dur bak ben bir...
Ya benim tuttuğuma gel.
Simay çek, Simay çek.
Ya sen beni tut.
Çek, çek, çek. Aa, diğerlerinin koyunlarına sataş, diğerlerinin koyunlarına sataş.
Evat.
Bak, bak, bak.
Elleme koyunumu.
Gel
Sen onları sataş, ben çekeyim.
Yunus'un
Sen onları sataş.
gel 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 gitme.
koyununu çal, Yunus'un koyununu çal.
Gitme Allah rızası için. 4 puana ihtiyacım var. Gecenin öfkesi tamam Evat gel.
Tamam şunu tut, şunu tut,
Ya.
Ne?
Simay yardım etmen lazım.
şunu tut.
Tuttuk. Yunus hadi.
Tamam. Dur Ebat seni tuttu.
Ya benimkini elleyeceğine git de yerine koyun sok.
Salih öndekine gel.
Şunu tut.
Tamam.
Yunus'un koyunlarını
Dur dur dur.
Hayır
çalıyorum ben.
At.
Yunus'un
1,
gelme ya.
koyunlarını.
2, 3. 1, 2, 3. Lan şunu
Şunu sok içeri.
İki kişi basmamız gerekiyor.
çek.
Şevval çek.
Soktum soktum soktum.
1, 2, 3 Şevval.
Ebat al al. Ebat millet koyunları bitirdi.
Çektik.
Ebat şurada önümüzde
Çek.
Zıpla.
var bir tane. Şunu alsana.
Simay'ım.
Ya dur uzaktakileri çek.
Sen koyunları çek, ben buradan çekeceğim.
Ya gidiyor gidiyor tamam.
Ya koyunum gidiyor.
Ebat. Ebat puanımı sana helal etmiyorum.
Şevval şu kahverengiyi al artık.
Çek. Hayır benim. Geri ver.
Ya beni çekmeyin.
Hayır, çek, kahverengiyi çek, kahverengiyi çek.
Ya beni birisi tuttu, bırakabilir mi? Tutan rica ediyorum. Yok öyle bir şey. Yok.
Artık çek beni.
Oltamız kırıldı. Hayır.
Bana ne yapabileceğin?
Benim var hala.
Olta kırılana kadar zaten.
Ebat gel Ebat şunu alalım.
Hayır.
Çok pis topladık.
Ebat.
Biz
Ebat.
Simay, Simay yardım, Simay yardım et,
kazandık.
Sal.
Simay yardım et.
Hayır, hayır, şunu Salih alacak, şunu çek.
Ebat şunu al. Ha al.
Dur.
Ebat al gitmesin. Lan sana atıyorum dur. Oğlum herkes bir koyuna nasıl almaya için?
Oo.
Aa, aldılar ya.
Oo biz bitirdik abi.
Aa oltam gitti Ebat'ım.
Siz çıkın gidin ya.
Ebat sen de. Oy!
Simay
Ebat al şunu.
Çek onu. Artık çek.
Ebat o bizim.
Evet verme. Evet verme.
Geliyor.
Hayır ya.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8,
9,
9,
9,
10.
10, 11.
10.
Oha.
11 yok.
11, 11.
Yuh.
Galiba en az biz aldık.
Ben de buradayım.
Ya sen yok. 10. 10 bunlarda var.
Bir onlardan bir koyun silebilir miyiz? Eliyle koyduğu koyun.
Yo, yo, yok öyle.
Burada 4 var.
Öyle bir şey yoktu.
Silebilir miyiz?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hayır.
Yine daha öndeyiz.
Ya.
A! Burada kaç burada 4
Ya Allah
Şevval.
tane var ya.
kahretsin, bizde 3 tane var.
Burada da 4 var.
Ya bizde 4 var. 3'ünü ben elimle koydum zaten.
A, berabere.
O da eliyle koymuş.
Üçünü ben oltayla koydum. Sen bir tane hileyle gittin koydun atladın orayı kesecektin videoda.
Hayır.
Sen niye söylüyorsun?
Ben 3 tane koydum, Allah kahretsin.
Ben koydum. Dur.
A! Hile mi? 3, 3.
Ya hayır 4
Sonuncu mu oldunuz?
Evet.
o şakaydı. Lan sus. Tamam evet biz hileyle koyduk. Allah seni kahretsin. Ben niye seni alıyorum ya?
Ya sonuncuyuz zaten, ne kazanmış olabiliriz?
Burak başta dedim zarar diye ya.
Bir puan alacaktım. Ben ejderhaya gidiyorum.
Tamam al zaten bir puan al, sonuncuyuz, al bir puanını.
2 alacaktık senden. Arkadaşlar birinci Yunus ve Artin, ikinci Şevval ve Salih, üçüncü Samet ve Simay, dördüncü de biz olduk. Sıradaki oyunumuz Siplek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Vikingler soğuğu sever ve karı da severler. O yüzden bu oyunda hepimizin başarılı olacağını düşünüyorum. Kaç puanın var Salih?
9 puanım var.
Aynı puan, Allah kahretsin. Senin kaç puanın var?
<laughs> 11 en yüksek benim yani.
Arkadaşlar aynen öyle.
Artin'e sargısı arkadaşlar.
Şevval?
Hedef Artin.
Maalesef 7.
Artini bana bırakın.
Samet?
6 puan Zebella.
9.
Oo ya bunda niye aynı puanım? <laughs> Evat'ım?
Ne abi?
Puan.
Aa evet Amerika bence de evet.
Ya <laughs> arkadaşlar bunun 2 puanı var, söylemeye utanıyor.
Kristof Kolomb keşfetti, evet.
Yunus'um?
Benim 9 puanım var.
Gereğinde 9 puanı var. Oğlum Zebella'la aynı puan olamazsınız. O yüzden herkes kasklarını çıkarsın rica ediyorum. Rica ediyorum.
Arkadaşlar
Hazırsanız
En çok puanı olan kim?
puanları duydunuz.
Artin'de 3
Ne?
4 kişinin de 9 puanı
Hedefler belli.
<laughs>
var. A!
Hallettim.
3, 2, 1 başla. Hadi bakayım. Hadi bakalım.
A, yavaş.
Hayır. Oo yavaş arkadaşlar, ne
Hop.
Allah kahretsin.
yapıyorsunuz?
Ne vuruyorsun?
Artin'e sargısı arkadaşlar.
O Artin nerede bir?
Artin'e, Artin'e. Bak orada Artin hepimizi düşürüyor.
Allah belanı vermesin senin.
Emat sen bana yapma.
Ya gel.
Emat bana yapma. Emat üsttekilere yapalım. Emat niye beni alta atıyorsun? Ya Emat sen yemin ediyorum bu hayatta gördüğüm en şey insansın. Anlayın arkadaşlar.
Simay dur.
Samet yukarı, Samet yukarı, Artin'i düşür, Artin'i düşür.
Simay dur. Simay dur. Evet evet evet.
Artin'i düşürün. Dur Salih bize değil. Salih bize değil.
Artin bak yukarıda.
Yo yo
Dur, dur
Burak
abi.
kal burada.
Artin yukarıda, Artin yukarıda.
Tamam. Artin'e oynayın. Artin'e oynayın.
Samet'in bir
Ben yokum, ben yokum.
Oynayın artık.
üstünde.
Nerede?
Nerede Artin?
Bir üstünde senin. Samet'in de bir üstünde.
Oha ciddi misiniz?
En üstte, en üstte Artin.
Samet'i düşürme Samet, Artin'i düşür.
Ben en üstteyim.
Oyna oyna Artin oyna.
Yunus da ya yukarıda. Durun durun yapmayın. Emat yapma. Emat aşağımızı kazma ya. Yapma ya.
Yok be abi.
İlk kim gitti? Sibel sen mi gittin?
Ben.
Salih mi?
Ben buradayım hâlâ bak.
Ben.
Tamam tamam. Arkadaşlar Artin köşede. Artin yukarıda köşede.
Ben yokum, ben yokum.
Ya şuna vurun.
Bir şey yapın Samet, düşür şunu.
Arkadaşlar. Ya ne yapıyorsunuz Yunus?
Seval.
<laughs> Ya.
Kendi kendime düştüm mal gibi.
Emat aşağıyı kazdı ya. Yapmayın şunu.
Emat aşağıya kazma, Artin'i düşürelim.
Dur dur Yunus dur.
Artin'i düşürdüm.
Yok.
Düşürdüm Artin'i.
Artin, Artin ölmüş.
Ben düşürdüm.
Helal lan.
Aa, Yunus sen bana şerefsizsin. Yapma yapma yapma. Yunus puan almam gerekiyor.
Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Ya sen ya Şevval ne yapıyorsun ya?
Abi Şeva geldi.
Yunus'u öldürün. Yunus'un puanı yüksek. Yunus'un...
Benim puanım gerçekten az. Uzak durun benden.
Hayır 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 hayır.
Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Yap onu istediği kadar.
A!
Simay! Ya ne yaptın ya? Ay bu...
Açlıktan koşamıyordum.
Git, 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 git.
Ha helal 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 helal.
Ya bir şey olmuyor ya.
Arkadaşlar.
A!
Aa!
Kaldı orada.
Ne?
Eridi.
<laughs>
Eridi gitti. <laughs> Eriyerek.
Nasıl eridi? Öyle bir şey yok. Biri kırdı onu.
Oğlum kimse kıramaz ki, herkes Spectator'da.
Üstüme oyunlar oynanıyor.
Hayır kayıttaydık yemin ediyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya yemin ediyorum. Ulan Şevval beni öldürdün, birinci oldu. Yazıklar olsun sana. Son oyunumuz Blaze'den kaçış arkadaşlar. Bunu kazanan 10 puan alacak direkt. Yani burada tek bir birinci arıyoruz sona kalan. O yüzden hazırsanız 3, 2, 1 ve oyun başladı. Herkes survival modda. Blaze'lerin ateşlerinden kaçıyoruz arkadaşlar. Birbirimize vurmak yasak.
Ve vurmak yok.
Ve Burak ayandı.
Evet tamam, sorun yok.
Ya bir şey diyeceğim, Yunus kenarda oturmuş bekliyor.
Sorun yok. Yunus kenarda duramazsın. Yunus döneceksin.
Duramam.
Dönmek için 3... Oo.
Ama yani
A!
Herkes yanıyor.
Ben ölüm ölüyorum.
Herkes yanıyor.
Yunus dışında herkes yanıyor.
Evet evet. Yunus'a dikkat edin. Dikkat edin. İlk ölenimiz Salih oldu.
Aha. Salih.
Salih'e dikkat. Salih'e dikkat. Salih'e dikkat. Allah kahretsin.
A!
Uzak durun benden.
Gecenin öfkesi Buğra Kanunu olamayacak mı yoksa? Yoksa olamayacak mı?
Ah, ah, ah.
Yoksa kimin olacak gecenin öfkesi? Yanmalar devam ediyor.
Sön, sön, sön.
Yanmalar devam ediyor.
Tamam, söndü, söndü, söndü.
Bakalım kim olacak? Tekrardan bir ateş saldırısı.
Allah kahretmesin.
2 kişi birden öldü. Son 4 kişi. Son 4 kişi. Bakalım kimin olacak artı.
Işığının öfkesine göz dikmeyin, o benimdir. Ona baştan söylemek istiyorum.
Aynen aynen.
Gecenin öfkesi için yarışıyoruz. Işın öfkesi için değil canım benim.
Daha hangi ejderhayla yarıştığımızı bilmiyor.
Sen Yunus öldü.
Yunus.
A!
Artin gitti.
Son.
Yoksa kimin oluyor? Samet'in mi?
Simay'ım anlaşabiliriz.
Simay'ın mı?
Anlaşabiliriz Simay'ım.
Aa! Son oyunda 10 puan olmasının sebebi kendim kazanmak için yapmıştım arkadaşlar. İtiraf <laughs> ediyorum. Ama kazanamadım. Gittim kendi ellerimle Samet'e birincilik verdirdim. Bana yazıklar olsun. Ama sakın bana kızmayın. Şimdi Emat'ta ışığın öfkesi var. Bu da gecenin öfkesini alacak. Ben de onun torununu alacağım. Siz rahat olun. Ben her şeyi düşündüm.
O da öğlen mi oluyor abi?
Öğlenin öfkesi olacak. Burada Samet'i tebrik ediyoruz. Gelecek bölümde gideceğiz. Gecenin öfkesini arayacağız herkes Samet için.
Teşekkürler Zibella.
Tamam mı? Hep birlikte gidip arıyoruz. Samet'i tebrik ediyoruz.
Tabii tabii. Bulursun inşallah.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Bir de pislik yapmayı,
Tebrikler. Tebrikler, tebrikler.
Tebrikler.
yeni bölümün çok hızlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Lan! Köfteye vurdu.
Ejderhaya vurma.
Allah işte hayat bitti ama.
Aha, yakala.
Vur oğlum, vur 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 vur. Tükürük köfte yap onu. Gel bakayım. Ya seni var stat köftesi yaparız yemin ediyorum.
<chuckles>